Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Doğanın içerisinden, doğanın kalbinden hepinize sevgiler, saygılar ve selamlar. Kardeşlerim, şehrin gürültüsünden sıkıldıysanız, iş hayatının stresinden bunaldıysanız, artık kendi kendinize stres üretir hale geldiyseniz kendinizi doğaya bırakma vakti gelmiştir. Kendinizi doğaya bırakın sevgili kardeşlerim. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan ve stres yükünün çok fazla olduğu yerlerde bulunan kardeşlerim. Doğa sizin en büyük kurtarıcınız. Kendinizi A V M'lere atıp A V M'lerde daha çok stres yüklenip kendinizi dinlenmiş zannederek çıkacaksınız. Yapmayın, kendinizi doğanın kalbine, şu kuş seslerine, böcek seslerine, gökyüzünün maviliğine, yemyeşil doğaya bırakın. İşte o zaman dinlenme, işte o zaman arınma yaşayacaksınız. Bakın bu çok önemli. Özellikle gençlere sesleniyorum. Kendisini bilgisayar başından kaldırmayan, sanal alemin adeta kölesi olmuş, tabiri caizse Z kuşağı diye tabir edilen, ifade edilen gençlere söylüyorum özellikle. Kalkın bilgisayarlarınızın başından, çıkın A V M'lerin o taş yığınlarından, kendinizi doğanın, yeşilin, mavinin, yeryüzünün, tabiatın göbeğine bırakın sevgili kardeşlerim. İşte o zaman dinleneceksiniz, işte o zaman rahatlayacaksınız, işte o zaman yeni yeni projeler üreteceksiniz, işte o zaman canlanacak ve tazelenmiş, yenilenmiş bir şekilde hayata muhteşem bir şekilde bakmış olacaksınız. Müthiş bir terapidir doğada yürümek, doğada bulunmak, doğada hiçbir şey yapmadan oturmak, sadece ve sadece şu kainatın sesini dinlemek müthiş bir terapidir. Bakın, istediğiniz terapiste gidin. İstediğiniz terapistin önünde saatler geçirin. Şurada geçirdiğiniz bir dakikanın keyfini, lezzetini, tadını asla ve asla alamazsınız, alamayacaksınız. O yüzden sanal tedavi şekillerinden, sanal iyileşme yöntemlerinden, sanal bir takım hal, hareket ve davranışlardan kendinizi uzaklaştırın, kendinizi doğanın içine atın, kendinizi doğanın kalbine atın, yürüyüşler yapın. Hatta orada hiçbir şey yapmasanız bir beş on dakika uzanın, bir ağacın gölgesinde uyuyun sevgili kardeşlerim. O çiçekleri izleyin, o böceklerin sesini dinleyin, kainatla konuşun, konuşun. En büyük terapist kainatın kendisidir. Siz bunun farkına vardığınızda zaten hayattan keyif alamama gibi bir durum söz konusu değildir. Kendinizi yenilemek istiyorsanız kendinizi doğanın kalbine atın. Bakın, Şu sesleri dinleyin, şu seslerle konuşun ve gerçekten bir iki saat belki akşama kadar şuralarda vakit geçirin. Daha sonrasında inşallah tekrar hayata kaldığınız yerden devam edin. Ama bu bir rutin haline gelsin. Nasıl ki mezarlıklardan bahsettim. Gidin oralarda tefekkür edin dedim. Doğanın kalbinde, doğanın içinde de tefekkür edin sevgili kardeşlerim. Mutlaka ama mutlaka bunu yapın. Göreceksiniz ne kadar rahatlayacaksınız. Göreceksiniz o dert edindiğiniz, stres haline getirdiğiniz şeylerden kendi kendinize şikayet edeceksiniz. Çıkın A V M'lerin o taş ocaklarından, taş yüklü, beton yüklü soğuk duvarlarından kendinizi arındırın. O doğanın, yeşilin, mavinin, sıcaklığın içine kendinizi bırakın. Sevgi ve muhabbetle. Egzersiz yapmayı da unutmayın.